Evet arkadaşlar, yine bir video ile beraberiz. Bu video yine bir tanıtım videosu. Tanıtım videomuzda elimizde neyimiz var? Mini Maglite AA el fenerimiz. AA dediğimiz yani iki tane AA pille, standart kalem pille çalışan fenerimiz var. Bu fenerimizi daha önceden LED olanını tanıtmıştım. Mini Maglite Pro Plus'ı. O LED'ti. Bu da Xenon olan modeli ve eski olan modeli. Xenon'un da kendine göre tabii ki güzellikleri var. Tek elle biraz zorlanacak olsam da yine de size tanıtmaya çalışacağım. 14,5 santimlik bir fener arkadaşlar bu. İki tane AA pille çalışıyor. Ucunda gördüğünüz üzere Xenon bir lambamız var. Bunların Maglite'ları bilenler bilir. Şuradaki açma kapağının içerisinde de bir tane yedek Maglite ampul bulunmakta. Xenon ampul bulunmakta. Şimdi biraz ışığın altına geçtim. Size en azından gösterebilme adına, ama karanlık bölgemiz de var. Karanlık bölgemizde size göstereceğim. Bunların lümen güçleri gerçekten düşük. 14 lümen ama 96 metreye kadar ışık atabildiği söyleniyor zoom yapıldığında. Böyle çevirerek açıyorsunuz ve sonrasında da zoom'u yapıyorsunuz. Ben xenon lambaların verdiği ışık Kelvin cinsinden daha sıcak olduğu için ayrıca da bir seviyorum. Hem de bunun kendine göre de ekstra özellikleri var. Onlardan da bahsedeceğim. Şimdi fenerimizi çevirerek açmaya çalışalım. Tek elle de biraz zor olur. Tabii bunlar eski fenerler olduğu için ister istemez de biraz sertleşiyor açık tarafları. Şu an açıldı. Karanlık tarafa doğru gidelim. Gördüğünüz üzere şu an en geniş halinde. Çok fazla aşırı bir ışık şiddeti veremiyor. Yani varlığı yokluğu çok fazla belli olmasa da geniş alanı yine de ufaktan bir aydınlatma bu şekilde gördüğünüz üzere yapabiliyor. Fazla bir aydınlatma beklemeyin ama bunun zoom'unu kıstığınız zaman, böyle zoom şekline getirdiğiniz zaman, ben tabii tek elle biraz zor yapacağım. Şöyle müsaade edin bana. Hemen yapıyorum. Evet, zoom'unu en yüksek ayara getirdiğinizde aslında hiç de fena olmayan bir zoom kalitesi sunduğunu görüyorsunuz. Yani 96 metreye kadar gerçekten gidebilen bir zoom mesafesi var. Evet, gördüğünüz yerdeki kandela değeri, yani ışık güç değeri çok yüksek olmamakla beraber yine de size o bölgeleri gösterebilecek kadar, az çok bir hareket olup olmadığını gösterebilecek kadar bir mesafeye zoom'la atabiliyor. Zoom'un etrafına çok ufak bir geniş açı ışığı verebiliyor ama zoom'dayken bence yeterli bir aydınlatma sağlıyor kendi çapına göre ve üretildiği tarihe göre. Bunlar 80'lerden beri arkadaşlar üretiliyorlar.
Eski model, yani eski model olarak, eski nesil olarak gördüğümüzde başarılı. Ben gerçekten bu şeyleri, Maglite'ların bu modellerini, Xenon modellerini LED'lerine göre bir tık daha seviyorum. Hem biraz nostalji oluyor, hem de verdikleri ışığın rengi bu LED'lerin beyaz ışıklarına nazaran daha güzel oluyor. Bu arada bir tane araç geliyor buradan. Bizim bütün karanlık ortamımızı yıktı arkadaşlar. Şimdi dediğim gibi bunun zoom olayıyla beraber gezdiğinizde yine de etrafınızda yeterli aydınlatmayı sağlayaraktan size gezinti yapmanıza olanak sağlıyor diyebilirim. Bunun aslında bir güzel özelliği daha var arkadaşlar. Onu da size şöyle gösterebilirim. Bu fenerlerin en güzel özelliklerinden biri de mum ışığı veriyor olabilmeleri. Mum ışığını nasıl veriyor derseniz eğer, şimdi yola doğru geliyorum. İyice çıkartıyorsunuz kafasını. Şöyle kafasını çıkartayım arkadaşlar. Biraz müsaade edin bana. Kafasını buradan lambayı çıkartıyorsunuz. Evet, gördüğünüz üzere kafa tarafı çıktı. Kafa tarafını göstereyim şöyle elimde. Bunu bu şekilde yere koyuyorsunuz. Ya da aslında yere şu an ben koyuyorum. Ve bir kampta vesairede bir alanda koyuyorsunuz. Bunu da bu şekilde taktığınız zaman, evet, düşürmemeniz lazım tabi düzgün yere. Bu şekilde size harika bir mum ışığında ortam sağlıyor. Kampta, çadırın içerisinde ya da masanızın üstünde bir mum ışığı renginde size çok güzel bir ortam sağlaması vardır. Bu zaten ledlerde şu şekilde. Bunların ledleri de aynen bu kandil modu, mum ışığı moduna gelmekle beraber aşırı derecede göz alıyor. Ama bu xenonlar bu konuda gerçekten başarılı. Göz alıp sizin gözünüzde yormuyor arkadaşlar. Bunların şu an Türkiye'de satış fiyatları 100 liraya bulabiliyorsunuz, 150 liraya bulabiliyorsunuz. Aslında tutturabildiğine. İkinci ellerde bile 100 lira, 150 lira isteyenler <laughs> olabiliyor arkadaşlar. Ama ortalama sıfırını bulmanız zorsa da ikinci elini 60-70 liraya, 80 liraya, işte sıfırını 100, 110, 120 liraya bulabilirsiniz. Bence sadece nostalji adına bile alınabilir. Ayrıca az önce gösterdiğim kandil modu kamp yapanların işte bir çalıştığı ortamda acil bu şekilde loş ışık bulunmak isteyenlerin, kitap okumak isteyenler için bile çok işe yarayacağını düşünüyorum ben. Çok fazla uzatmayayım arkadaşlar. Durum bu. Benim elimde de biliyorsunuz birçok fener var. Hepsi kendi fenerim. Bana tanıtım için fener gelmiyor. Kendi fenerlerim. Hoşuma gidenleri alıyorum, tanıtıyorum. Yine yakında çok kimsede olmayan bir fener daha tanıtacağım. İnşallah elimize geldikten sonra. Dediğim gibi Durum bu arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ben bu fenerleri çok seviyorum. Eğer fener koleksiyonunuz varsa bu tarz bir feneri de içine eklemeyi unutmayın diyorum. İzlediğiniz için tekrar teşekkür ederim.